Yiğit kardeşimizle beraberiz. Yemek Sepeti sürücüsü. Yiğit, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz. Memnun musun önce? Hemen onu sorayım.
Abi ben memnunum ya. Saat olarak, çalışma saati olarak.
Diğer şeyleri denedin mi, şirketleri?
Abi diğerlerini denemedim. Ben part time olarak yapıyorum bunu.
Hı.
Ya işte yok abi, iki işte çalışıyorum işte.
Okuyor musun? Diğer iş ne?
Bir Migros'ta çalışıyorum mağazada. Bir de işte mağazada vardiyan bittikçe izin günümde vesaire.
Yiğit, ne zamandır yapıyorsun bu işi?
Abi yaklaşık işte Ocak ayından beri yapıyorum.
Ocak ayından beri yapıyorsun. Esnaf kuryesin.
Aynen.
Part time yapıyorsun.
Hı hı.
Aylık ortalama gelirin nedir?
Abi aylık benim ya yemek sepetini işte haftalık olarak yaptığımda yemek sepetinden haftalık bana gelen.
Tahmini olarak.
Abi tahmini 7-8 lira falan haftalık geliyor. O da işte kendimi kasarsam.
35.
Abi aya vurduğumda ya şöyle bir hafta bir hafta çalışıyorum. Bir hafta diğer işte akşamcı olduğum için bir hafta sabahçı olduğum hafta burada çalışıyorum. Akşamcı olduğumda çıkmıyorum. Ya şimdi şimdi ona da akşam çıkmaya başladım. Çünkü gece vardiyaları açıldı. O çok güzel oldu. Gece 1'e 2'ye kadar vardiyası var şu an.
Peki diğer firmalarla Yemek Sepeti'ni ayıran özellik nedir?
Abi en şeyi vardiya saatlerinden rahat bir şekilde girip çıkman olsun. Vardiya saat.
Diğerlerinde yok mu?
Abi diğerlerinde bu kadar rahat olduğunu görmedim. Ya burada atıyorum zorunlu bir hafta çalışmasan bile sana diyor ki bir hafta niye çalışmadın diye bir hesap sorma şansı yok. Sorma durumu yok yani.
İyiymiş.
Ve o olay çok güzel.
Sosyal hakları, sigorta vesaire iyi mi?
Abi ya gene onları şimdi ben part time bir yerde de çalıştığım için bu durumdan muafım. Ama hani o şeyleri sigorta durumlarını tam bilmiyorum.
Anladım. Şu an şimdilik rahatım diyorsun.
Abi.
Peki.